İzlemekte olduğunuz bölüm bir çizgi film izle nokta com tarafından yüklenmiştir.
Benim adım Eli Shane ve dün Slugterra'ya bir yolculuk yaptım. Ve bu işin en kolay kısmıydı.
Duello!
Burada hayatta kalabilmek için sülük fırlatmaya ihtiyacımız var. Yeni dostlarım sülükleri bulmak için beni turnuvaya soktu.
Acele etseniz iyi olur. Birinci round bu akşam kavrulan mağaralarda başlayacak.
Artık yapmam gereken tek şey kazanmak. Sağ ol Pronto.
Evet, bu yolculuk hiç kolay değildir.
Ah, evet, neredeyse ölüyordum. Hem de dört kere.
Bir de bu yolu yanında muhteşem tırmanma kabiliyetine sahip Pronto olmadan kat ettiğini düşün. Ama daha önce turnuvanın birinci raunduna yakından bak. Vay canına.
Muhteşem.
Kayıtlı tüm yarışmacıların dikkatine.
O harika.
Hey, neden bu kadar geciktiniz?
Erimiş lavlar ve keskin kayalıklara rağmen sık sık mola veren bir molenoidle geldim.
Ne? Sık sık tuvaletim geliyor.
Peki neden yolu kullanmadınız?
Dur, bir yol mu vardı?
Ah, Pronto ile beraberken yola ihtiyacın olmaz. Çok yakında kötü adamlarla savaşacaksın ve beni yanında getirmenin faydasını göreceksin.
Neyse ki buraya kadar gelmeyi başardınız. Şimdi önemli olan tek şey kimle düello yapacağın. Sadece ölmemeye çalış. Bu gerçekten hiç hoş olmaz.
Yanımda kal. Bu lav gölünün ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Au!
Pekala, bu biraz korkutucuydu. Ama aynı zamanda da muhteşemdi. Ne olabilir ki? En tehlikeli mağarayı seçecek halleri yok ya.
Komik olma. Bu turnuvanın her roundu birbirinden farklı mağaralarda yapılır. Muhtemelen en öldürücü olanını sona saklamışlardır.
Baksana Kort, neden herkes etrafta dolaşıp duruyor? Turnuva için hazırlanmamız gerekmiyor muydu?
Sorun da burada. Neredeyse son dakikaya kadar eşleşen kişileri ya da düello tipini açıklamıyorlar. O yüzden keskin atış için mi yoksa meka canavar için mi hazırlanacağımızı hiç bilmiyoruz. Karşımıza her şey çıkabilir.
O işi bana bırakın. Muhteşem adam konuşturma ve ikna etme yeteneğim sayesinde bunu çabucak öğrenirim.
Dikkat, dikkat!
Turnuvanın birinci raundu karşılıklı düello olacaktır.
Tamam. İlk round karşılıklı duello olacakmış.
Yardımın için sağ ol Pronto.
Benim için zevkti. Kazanman için her şeyi yaparım sevgili dostum.
Düello!
Aa, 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 Burpee! Aa, aa. Ha. Burpee! Ha, keşke lavların sana zarar vermediğini daha önce söyleseydin.
Heh! İşte seni yakaladım. En iyisini sona saklamıştım.
Ben de öyle.
Rakibini yenen ve bu düelloyu kazanan Eli Shane. Ödülünüzü alın Bay Shane.
Ha, hangi sülüğü almak istediğini biliyorum. İçlerinde en güzeli oydu.
Balyoz sülüğün gerçekten harika. Hadi ama onu senden alamam. Burphee'yi benden alsalar aynı şeyi hissederdim. Sen zırhlı sülüksün değil mi? İnsanlara yardım ederken ve kötü güçlerle savaşırken seni kullanabilirim. Ne dersin? Bundan sonra sana vurucu diyeceğim. Senin için uygun mu? Pekala, ilk karşılaşma için hiç de fena değildim ha Pronto? Pronto? Hey! Demek buradasın.
Pekala, evet buradayım. Ama inan bana kesinlikle kaybettiğini düşünüp kendime yeni bir iş aramaya başlamadım. <laughs> Ama yüzünden anladığım kadarıyla büyük bir zafer kazanmışsın. Hadi, hadi şimdi saçma konuları bir kenara bırakıp kaldığımız yerden devam edelim.
Ve kazanan, düelloyu kazanan Boğa John.
Tebrik ederim. Ben de ilk roundumu kazandım.
Umrumda değil, seni tanımıyorum.
E, kazandığın için ne kadar mutlu olduğumu sana söylemiş miydim?
Şimdiki düelloda Atış Kralı Trixie Sting'e karşı.
Ha? Ha?
Şimdi Majeste Atış Kralı'nın önünde diz çökme zamanın geldi.
Bu çok konuştuğun içindi. Bu biraz sarsılman. Bu da düelloyu kazanmak içindi.
Ve kazanan Trixie Sting.
Harika! Ama sanırım herkes o kadar şanslı değilmiş.
Kesinlikle. Yendiğim adamın halini bir görmen lazımdı. <laughs>
Doktor Black.
Morris, sana çalışırken rahatsız edilmek istemediğimi söylemedim mi?
Konu sülük fırlatma turnuvası ile ilgili.
Bu çok ilgimi çekmeli çünkü...
Çocuk Shane hala turnuvada. Aldığım bilgiye göre gerçekten iyi olabilirmiş. Sorun yaratacağını düşünmüyorsunuz değil mi?
<laughs> Belki bundan on yıl sonra.
Ama onu izlemeye devam etmemi istiyorsunuz.
Git artık.
Bunu evet olarak kabul ediyorum.
Hadi beyler ve hanımefendi, biraz hızlanın. Kaya Kilidi mağarasının yolunu neredeyse yarıladık. Sıradaki roundun başlamasına bir saatten az var.
Sana sormak istediğim bir şey var. Mağara cinleri gerçekten iyi mühendislerdir değil mi?
Övünmek gibi olmasın ama öyleyiz.
O zaman neden sülük atıcısı oldun ki?
Kabilem aile işine devam etmemi istedi. Bugün herkesin kullandığı pek çok geçit kabilemiz tarafından yapıldı. Ama turnuvalarda sülük fırlatmak kayaları parçalamaktan daha eğlenceli.
Ha, evet evet ben de ben de çok büyük kaşiflerin yetiştiği bir Melanoid ailesinden geliyorum.
Peki ya sen Trixie?
Fazla bir şey yok. Kötü adamların yaşadığımız mağaralara gelip sorun yaratmasından sıkılmıştım. Shane olmayınca birinin onlara karşı çıkması gerekiyordu. Ben de savaşmak isteyen tek kişiydim. Her şeyi bu yüzden filme alıyorum. Böylece herkes Slugterra'da olan iyi ve kötü şeyleri görme fırsatı bulacak.
İz sürmek biz Melanoidlerin en iyi bildiği şeylerden biridir.
Ha, iz sürmek demişken Pronto, şu anda tam olarak neredeyiz?
Oo, çok iyi bildiğim bir kestirme yoldayız.
Bunlar gölge kabilesinin işaretleri. Yoksa bu onların yolu mu?
Evet, bir zamanlar onların yoluydu. Ama yıllardan beri burada görünmüyorlar. Bu...
Şuna bir bakın. Sanırım geri dönsek iyi olacak.
Gölge kabilesi mi? Hep onlardan birini görmek istemiştim.
Onlardan birini görmek için yanlarına gidersen...
Bu gördüğün son şey olabilir.
Peki ne yapacağız?
Kaçın!
Eli, bu tarafa doğru kaçmanı söyledi.
Siz buradan uzaklaşın. Onları oyalamayı deneyeceğim. Olamaz. Bu oldukça kötü bir fikirmiş.
Ah, hemen geri dönüp onu almamız gerekmiyor mu?
Oh. Aa! Aa! Ah! Onları ısıt Murphy.
Aklından neler geçiyordu?
Ne düşündüm bilmiyorum. Sadece babam her zaman onlarla karşılaşmanın sorun olmadığını söylerdi. Devriye gezerken onlarla görüştüğünü söylemişti.
Evet ama babam Will Shane'di. Ya sen? Sense delinin tekisin.
Kaya Kilidi mağarası. Bu round için güzel bir şey bulsalar iyi olur.
Bu roundda üçer kişilik ekipler birbirleriyle düello yapmaya başlayacak. Ekibinizi hemen seçin.
Ne diyorsunuz? Ay, yapmayın. En kötü ihtimalle ne olabilir ki? Aa, aa, aa.
Orada bekleyip durma. Saklanacak bir yer bul.
Bu adamlar da kim böyle?
Onlara güç üçüzleri deniyor ya da güç gezginleri. Doğduklarından beri birlikte çalışıyorlar. Birbirlerinin ne yapacağını önceden kestirebiliyorlar.
Ha! Aa!
Aa, galiba keyfiniz yerinde. Biliyor musunuz? Aslında o çocuk bir şeyin oğlu olsa bile bildiği her şeyi ona pronto öğretti.
Aa! Aa!
Oo, tabii bunun dışındakileri. Ya da bunu.
Onu bir daha vur kardeşim. Merak etme ablacığım.
Ah, durun biraz. Onlardan biri kız mı yani? Ah. Ah, ah. Ah. Onlar gibi birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Bana sülüklerini göster. Cord, sen fosforluyu fırlat. Trixie örümceğini atacaksın. Sonra da vurucuyu fırlatacağız.
Yeni bir sülüğe bağlanmak haftalar alır ilahi. Hatta bazen aylar.
Onu elbette atabilirsin ama yeni bir sülük bazen bu kadar karmaşık bir hamleyi yapmak istemeyebilir. O zaman bunu ona yaptıramazsın.
Bu işte yeni olabilirim ama bir sülüğün bağlılığını hissedebilirim. Cord, onları biraz oyala. Sonra işaretimle ateş edeceğiz. Fırla!
Merak etme, olmuş bir.
Orada kardeşlerim.
Şimdi!
<laughs> Gördünüz mü? En ünlü hamlelerimden biridir.
Düelloyu kazanan Shane ekibi.
Evet, çak bir beşlik.
Ee...
Hey, hadi ama. Beni böyle bekletecek misin? Pekala. Belki daha sonra.
Güzel. Çünkü hemen sonraki rounda gitmeliyiz.
Umarım iyi bir sebebin vardır Morris. Çünkü vaktim son derece değerli.
Batı mağaralarına doğru sür. Doktor Black sülük düellosunu izlemek istiyor.
Bakalım yeni şeyin karşımıza çıkıp kendini bize nasıl takdim edecek?
Ve kazanan Eli Shane. Artık o da finale yükseldi.
<laughs> Harika Eli. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi duydum. Çok üzgünüm dostum.
Ee, hayır, kazandım. Ben finale kaldım.
Evet, hem de Boğa John'a karşı. Ama bak bana ne yaptı. Dinle dostum, hala tecrübeli değilsin. Onun tokmak sülüğüne karşı vücudun hala dayanıksız. Bunu söylediğim için çok üzgünüm ama o adam seni resmen paramparça eder.
Eli Shane şu anda fotoğraflarını imzalamıyor. Ama isterseniz Pronto ile birlikte birkaç poz çektirebilirsiniz.
Hmm. Bu ünlü Slugterra Express'i değil mi?
Ve bu trenin içinde bir tane bile yolcu yok.
Doktor Black mi? Neden gelmiş olabilir ki?
Söyleyin bakalım. Eli Shane hanginizsiniz?
Sorun yok Burpee. Bu adam da kim?
Doktor Thaddeus Black. Baban ondan bahsetmedi mi?
Babanı en son onun canlı olarak gördüğünü söylüyorlar.
Arkadaşlarının anlattıkları doğru. Will Shane gerçek bir kahramandı. Aslında hayatımı ona borçluyum. Gidip baş başa konuşacak bir yer bulalım mı?
Dostlarım da benimle gelecek.
Bir mahsuru yok.
Sorun yok çocuklar. Sadece konuşacağız.
Seyahat etmek için sadece bir tek yol olunca konforlu yolculuk edebilmek oldukça önemli hale geliyor.
Oh, çok yumuşak, tıpkı bir meleğin nefesi gibi.
Demek Will Shane'in bir oğlu vardı. <laughs> Aslında hiç şaşırmadım. Shane'ler ve küçük sırları. <laughs>
Babamla ikiniz dost muydunuz?
Dost mu? <laughs> Pek sayılmaz. Babanla farklı yönlerimiz vardı. Ama bunlar geçmişte kaldı. Sen ve ben yeni bir başlangıç yapabiliriz. Belki bir gün birlikte bile çalışabiliriz. Elinde fazla güçlü sülük olmadığını öğrendim. Bunu şimdilik bir hediye olarak kabul et.
Ha! Bu sülüğe ne oldu böyle?
Onu oldukça geliştirdim küçük hanım. Beklenmedik birkaç önemsiz değişim olduğunu kabul etmeliyim. Ama artık mükemmelleşti.
Mükemmelleşmemiş.
O bir çeşit canavara dönüşmüş.
Canavar mı? Hmm, <laughs> buna bayıldım.
Sülüklere bunu yapamazsın. Onlar buradaki her şeyin anahtarı. Slugterra'yı yok edebilirsin.
Bunu uzun zaman önce de söyleyen olmuştu. Bir şeyinin bunu kabul etmesini beklemekle büyük hata ettim. Konuşma bitti. Buradaki küçük yarışmadan sonra kahraman olduğunu düşünebilirsin. Ama yarışmadan sonraki gerçek dünyada sakın karşıma çıkma Eli Shane.
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama sülüğüm senden hiç hoşlanmamış gibi duruyor. Ve ben de öyle. Yeni Shane ben olacağım. Buna alışsan iyi olur.
Sadece bir çocuk patron. Bir sorun yaratmaz.
Ama aynı zamanda bir Shane. Ve insanlar Shane'i arkalarına alırsa... İşte bu durum işimiz için büyük bir sorun yaratır.
<clears throat> Doktor Blade, ne istiyorsunuz?
Bugün kazanmanı istiyorum.
Bir çocukla savaşacağım.
Hayır, bir Shane'le savaşacaksın. Sakın bir şeyini yabana atmaya kalkma.
Yine de bu sülüğe ihtiyacım yok.
Kim olduğumu biliyorsun. Neler yapabileceğimi de öyle. Bunu Shane'in oğluna karşı kullanacaksın.
Boğa John Eli Shane'e karşı.
Babanın oyuncaklarını alıp onlarla oynamak hoşuna gidiyor olmalı.
Hem de çok. Babam gideli uzun zaman oldu ve bu silah da artık bana ait.
Dostum, konuşmayı bırak da sana öğrettiklerimi hatırlamaya çalış.
Yine mi aynını yapayım?
Ateş altındayken sakın konuşma.
Artık yeter.
Hadi ona şey kimmiş göster.
Hadi Eli.
Sana Eli.
Son atış Burpee. Tüm gücümle.
Aa, aa, inanamıyorum.
Kazanan!
Aa, aa.
Düelloyu kazanan Boğa John oldu. Pekala Shane, kuralları biliyorsun.
Üzgünüm çocuklar. Biriniz gitmek zorundasınız.
Ha, sülüklerine ihtiyacım yok. Elimde bu varken ihtiyacım olmayacak.
Bu o canavar. Sana onu Black verdi değil mi?
Kimin umrunda, kaybolun buradan. Size ihtiyacım yok. Bunun geldiği yerde çok daha fazlası var.
Benim yolumdan ilerlemeyi seçersen Eli, Slugterra'yı her tür kötülükten koruman gerekecek. Sen bir Shane'sin. Güçlü bir yüreğin var. Ve seçimin ne olursa olsun seninle gurur duyacağım.
Hayatım boyunca sülük atıcısı ve bir Shane olmayı bekledim. Bunu babamla birlikte yapacağımı düşünmüştüm. Şimdi ise yolumu kendi başıma bulacağım.
Aslında çok da kendi başına sayılmazsın. Bu yolculuk boyunca sana rehberlik yapacak Pronto var.
Ve güvenli adımlarla ilerle dostum. Tam arkanda olacağım.
Ben de Slugterra'daki herkesle konuşacağım. Herkes Shane'in geri döndüğünü öğrenecek.
Biraz tehlikeli olabilir.
Tehlike bizim için çocuk oyuncağı.
Başladığım işi asla yarım bırakmam ben.
Ben bunu her gün yapıyorum.
Doktor Black'i izleyeceğiz. Daha fazla canavar üretmesine mutlaka engel olacağız.
Hiç söylemeyeceksin sanmıştım.
Pekala, yeni bir Shane ekibiyiz. Nereden başlıyoruz? Sanırım cevabı bulduk. Hadi gidelim.